Dostlar merhaba. İki farklı Wittner burgu var şimdi önümde. Bunları size bir anlatayım. Şu bağlama için olan, gördüğünüz gibi üstünde deliği. Şu da viola için olan ama biz bunları utta kullanıyoruz. Yani biliyorsunuz viola kemanın bir büyüğü. Bu ut için uygun. Ee, ihtiyaç halinde bundan da size verebiliriz ihtiyaç isteyen insanlara. Yine aynı şekilde bakın şu tırnaklar. Daha önce bir videoda anlatmıştım. Bu tırnaklar akordun kaçmaması için gövdeye bu tırnaklar oturuyor. Bağlamada da var aynı tırnaklardan. Daha mikron. Şurada odaklarsa evet odakladı. Gördüğünüz gibi her tarafında. Boy olarak da şöyle. Şu bağlamanın gövdesine gelecek olan otuz beş gibi geliyor. Görüyorsunuz. Ut için olan da önce bir kapatalım, sıfırlayalım yine. Evet. Şimdi açalım. Ut için olan da elli beş gibi geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar akor konusunda gerçekten çok iyi. Utta da çok büyük problem. Yani bağlamada problem evet ama utta daha büyük problem. Ee, ut için Wittner burgu yüzde bir milyon şart. Yani bağlamada evet şart diyoruz. Ama hani alternatif var, banjo var, mandolin var. Ama utta alternatif yok. Yani ut için yüzde bir milyon gerekli bir olay. Yine içinde bir adet e, direk sağında ve solunda çarkları var. Yine tepeden dönüyor. Şu an kamerayı kendim elimle tuttuğum için çok oynatamıyorum ama yine aynı şekil. Yani gövde sabit kalıyor. Gövde sabit kaldı, kalıyor. Kafa dönüyor. E, teli bu yuvaya takıp buradan sarıyoruz. Başarılı bir burgu yine. Bilgi vermek amaçlı çektim.